Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere grafiti M dört yüz on altı şans sandığına nasıl getirilir, şans sandığına nasıl alınır, daha ucuz almak mümkün mü, ucuz alma taktiği nedir, bundan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Şimdi şans sandığıma geçelim. Bugün şans sandığıma grafiti M dört yüz on altı geldi. yüzde seksen yedi indirimle birlikte beş yüz on beş U C'ye. Bu grafiti M dört yüz on altı benim favorilerimde olan bir eşyaydı. Ancak şans sandığıma çok nadir geliyordu. Ben de favorilerimden çıkarttım birkaç gün sonra eklemek amacıyla. Favorilerimden çıkarttıktan sonra sıralamadaki oyuncuların üzerini gezdim. E, grafiti M dört yüz on altıyı sıralamada bulamadım ve favorilerime ekleyemedim ve çok üzülmüştüm. Şimdi şans sandığıma tekrardan karşıma çıktı. Grafiti M dört yüz on altı almayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle favorileri nasıl ekleyebilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. C K S P sezon kısmına tıklayın. Burada kademenin alt kısmında sol kısımda sıra yazıyor. Sıraya tıklıyorsunuz. Sıraya tıkladığınızda sağ kısımda sıralamalar var. Klasik Ü Ş N, klasik B Ş N, popülerlik sıralaması, R P rütbesi, başarım sıralaması, evo alanı ve beğeni sıralaması olarak. Buradaki sıralamalara göz atın. Mesela klasik Ü Ş N leş sıralaması. Bakın burada sıralamadaki oyuncuları inceleyin. Beğendiğiniz bir eşya olursa favorilerinize ekleyin. Peki favorileri nasıl ekleyebilirsiniz? Bunu da göstereyim. Herhangi bir oyuncunun profiline giriyoruz. Bakın burada oyuncunun üzerindeki eşyalar bulunan bir, e, kategori var. Buraya tıklıyorsunuz. Favorilere eklemek istediğiniz eşyanın üstüne tıklıyorsunuz. Bakın burada favoriler yazıyor. Favoriler yazan sarı kısma tıkladığınızda favorilerinizi eklemiş oluyorsunuz. Eğer o eşya favorilerinizdeyse de favorilerden çıkar yazar bu şekilde. Şimdi favorilere eklediğiniz eşyalar nereye gidiyor? Bunu da göstereyim. Shop kısmına geçiyorsunuz. Bakın burada favoriler kısmı var. Favorilerinizdeki eşyalar bu kısımda gözüküyor. Ben şu an maskarayı öylesine ekledim size göstermek için. Şimdi favorilerimizden çıkartalım. Şu an sıralamadaki oyuncuların üzerinde grafiti M dört yüz on altıyı bulamamıştım ama herhangi bir eşyaya nasıl favoriler ekleyebilirsiniz onu göstermek istedim. Ee, şimdi e, favorilerinizi eklediniz diye hemen şans sandığınıza yansıyacak diye bir kural yok. En az bir hafta içerisinde yansır şans sandığınıza. Yani beklemekten başka şansınız yok. Şimdi beğendiğiniz bir eşyayı daha sık karşınıza nasıl çıkartabilirsiniz veya daha ucuza nasıl alabilirsiniz bundan da bahsedeyim. Şimdi beğendiğiniz bir eşya şans sandığınıza geldiyse ona beş yıldız verin. Peki yıldız nedir derseniz bakın U C'nin yan kısımlarında yıldızlar var. Mesela ben kadın üniforma üstünü çok beğendim. Yıldıza tıklıyorum ve beş yıldız veriyorum. beş yıldız verdiğim için oyun bu eşyayı beğendiğimi anlıyor ve şans sandığıma daha sık düşürüyor bu eşyayı. Daha sık karşıma çıktığı için daha farklı indirimler oluyor. Daha iyi indirim de olabilir, daha kötü indirim de olabilir ama daha sık karşımıza çıkıyor. Her karşınıza çıktığında beş yıldız verin, daha sık karşınıza çıkacak o eşya. Ve siz de size uygun gelen fiyata geldiğinde satın alabilirsiniz. Grafiti M dört yüz on altıyı ben satın alacağım.
İsteyenler benim profilim üzerinden favorilerini ekleyebilirler. Ee, şu an için gördüğüm en iyi teklif bu diyebilirim. Şimdi satın alalım. Şimdi kuşan diyorum. Ee, iki tane M dört yüz on altı silah desenim oldu. Bu arada beş yıldız da vereyim. Çok beğendiğim bir eşyaydı. Ee, bir pürüzlü turuncu M dört yüz on altı aldım. Bir de grafiti M dört yüz on altı aldım. Şu an grafiti M dört yüz on altıyı ben kuşandım. Benim favorilerime, yani benim profilim üzerinden favorilerinizi ekleyebilirsiniz. I D'm bu şekilde. Şu şekilde sizlere işaretleyeyim. Videoyu durdurup I D'mi not edebilirsiniz. Benim profilim üzerinden, e, favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Sizce almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bu arada şu kısma da ekleyeyim. Bu kısımdan da favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.